Herkese merhabalar sevgili BOĞA burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Şubat ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da ayrı ayrı kocaman teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlarım. Bunun yanı sıra biliyorsunuz her ay bir kişiye danışmanlık ve özel tarot açılımı yapıyorum. O yüzden siz de şanslı olmak istiyorsanız, bu çekilişten faydalanmak istiyorsanız yapmanız gereken şey videoların altına yorum bırakmak olacak arkadaşlarım. Abone olup yorum bırakıp beğenmek olacak daha doğrusu. Evet sevgili BOĞA burcu arkadaşlarım, Şubat ayında aşk, ilişki ve kariyer hayatınızda neler yaşayacaksınız? Eğitim hayatınızda neler olacak? Şubat ayı ile ilgili sevgili BOĞA burcu arkadaşlarım neler bilmeliler? BOĞA burcu Şubat ayı, BOĞA burcu Şubat ayı. Şubat ayında aşk, ilişki ve kariyer hayatlarında neler olacak? Bu arada kocaman bir kart fırlıyordu. Yakaladım. Evet. Sevgili BOĞA burcu arkadaşlarım, bakalım neler yaşayacaksınız ve bizler neler bilmeliyiz Şubat ayı ile ilgili. Ayın biri itibariyle hayatınızla alakalı böyle ciddi kararlar alabilirsiniz. Belki bazı arkadaşlarım için iş hayatlarında bir değişiklik yapmayı düşünüyorlar ya da duygusal hayatlarıyla alakalı böyle kararlar alacakları bir gün olabilir. Eğer karar veremiyorsanız, neyi nasıl yapacağınızı çok böyle kafa yoruyorsanız, şu an halimden memnunum, hani almasam ne olacak derseniz çok bir şey değişmez. Şu anki şartlar neyse aynı şekilde yaşamaya devam edersiniz. Ama eğer karar alırsanız da hayatınızı bir üst seviyeye çıkarma şansını elde edebilirsiniz arkadaşlarım. Evet, karar zamanı diyor. Ayın ikisine geldiğimiz zaman arabayla ilgili gündemleriniz olabilir. Belki hayatınızla alakalı alacağınız kararla beraber o yolda adım atıp o şekilde hareket edebilirsiniz. O yöne doğru hareket edebilirsiniz. Kararlarınızın peşinden gidebilirsiniz. Ya da bazı arkadaşlarım için gerçekten bir araba gündeminiz olabilir. Araba alım satımı gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da bu hayat benim, artık hayatımın kontrolünü kendi elime alacağım ve bu şekilde ilerleyeceğim diyeceğiniz bir gün olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda hayatınıza yön vermek, hayatınızı şekillendirmek, belki iş hayatınızda, belki de özel hayatınızda arkadaşlar ileriye dönük adımlar atacağınızı da söyleyebiliriz. Ayın 3'üne geldiğimiz zaman bazı konularda böyle çok güzel iki şeyi bir arada götürüyor olabiliriz. Evlilik hayatımız ya da iş hayatımız veya aile hayatımız, kendi aile hayatımız bekar olanlar için iş hayatımızı aynı anda götürebiliyoruz. Demek Bazı arkadaşlarım içinse bu alacağınız kararla alakalı kararsız kaldığınız durumlar da söz konusu olabilir. Evet, bu hayat benim ve hayatımın kontrolünü kendi elime aldım derken bir yandan da neyi nasıl yapacağınızı pek bilemeyebilirsiniz. Kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Dengeyi sağlamakta zorlanabilirsiniz ama kart der ki dengeyi sağlamadan karar almayın der. Hayatınızla alakalı karar alacaksanız önce bir ayağınızı yere sağlam basın. Bakın çünkü resimde adamın ayağının biri havada görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden eğer karar alacaksanız birazcık daha böyle önümüzü görerek, dengemizi sağlayarak, böyle kararımızı böyle dengeli olarak alarak ileriye doğru ilerleyeceğimiz bir gün olacak. Yani kısacası dengeli olmamız gereken bir gündeyiz. Ayın 4'üne geldiğimiz zaman bize karşı olan bir kişiyle böyle çatışabiliriz. Sert sözler sarf edebilir, bizi biraz kırma odaklı olabilir ya da biz dışarıya doğru böyle soğuk yapabiliriz arkadaşlar. Ya da bazı arkadaşlarım için hayatında kova, ikizler ve terazi burcu, yükseleni veya ay burcu da olabilir. Bu özellikleri taşıyan bir insan da olabilir. Özel kişi ise hayatınızda bu kişiyle alakalı kararsız kaldığınız, dengeyi sağlamaya çalıştığınız durumlar söz konusu olabilir arkadaşlarım. Biraz soğuktur arkadaşlar Kılıç Kralı dışarıya karşı. Erkek ya da kadın olması çok fark etmiyor. Çünkü Kılıç Kralı ya da Kılıç Kraliçesi yeri geldiğinde hem erkektir hem kadındır. Cinsiyeti yoktur yani arkadaşlar. Herkes kendine göre böyle yorumlayabilir. Kısacası böyle soğuk yapacağımız, kendimizi koruma altına almak isteyeceğimiz, biraz mantık yapacağımız, mantığımızın ağır bastığı durumlar söz konusu olabilir. Şöyle 4 güne bir baktığımız zaman hayatımızda böyle gerçekten dönüm noktası olup hayatımın kontrolünü kendi elime alacağım diyeceğiniz ve mantıklı kararlar almaya çalışacağınız bir 4 gün olacak diyebilirim. Ayın 5'ine geldiğimiz zaman arkadaşlar toplu para durumları söz konusu olabilir. Bazı arkadaşlarım miras, nafaka ya da ödemeleriniz varsa kredi ödemeleri gibi durumlar, para gelişi ya da çıkışı olarak düşünebiliriz. Ama çoğunlukla paranın gelişinden bahsedebiliriz arkadaşlar. Toplu bir paranın elinize geçeceğini söyleyebilirim. Eğer para bekliyorsanız ya da parayla alakalı durumlar gündemdeyse alacağınız kararda da maddi anlamda böyle toplu paranın elinize geçmesini hedefliyorsanız ya da para kazanmak için neler yapabilirim diye böyle mantık çalıştırıyorsanız, işinizden memnun değilsinizdir. Belki iş kurmak istiyorsunuz. Bunun için ne gerekiyor? Toplu para gerekiyor. Belki böyle bir durumda söz konusu olabilir arkadaşlarım. Ayın 6'sına geldiğimiz zaman böyle patron, iş sahibi, böyle gerçekten işini iyi yapan, Bir şirkette CEO olabilir ya da böyle devlet dairesinde güçlü bir yerde, üst seviyede olan bir kişiden, üst mertebede olan bir kişiden de bahsedebiliriz. Öyle bir kişinin desteğini alabiliriz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım için eş ya da baba da söz konusu olabilir. Babayla alakalı gündemleriniz olabilir arkadaşlarım. Ayın 7'sinde biraz üzüleceğiz. Birazcık böyle uykusuz kalacağımız durumlar söz konusu olabilir. Ben şu kararsızlığa bağlıyorum. Çünkü şu bir önceki kartta bakın kararsızlık söz konusuydu. Bir dengeyi sağlayamama durumları söz konusuydu ve bundan dolayı birazcık böyle sağlam adımlar atmak istiyoruz. Ya belki bazı arkadaşlarım için iş kurmak istiyorsunuz ya da eşiniz böyle bir iş kurmak istiyor ya da ailenizden birinin iş kurması gerekiyor ve ortada ciddi bir paranın olduğunu ve bununla ilgili karar veremediğiniz durumların olduğunu söyleyebilirim. Bazı zamanlarsa normal bir uykusuzluğu bile gösterebiliyor. Hani çok ciddi, kendi kendinize sorun yaratmadığınız, sakin geçirdiğiniz bir dönemde geldiyse ki bu kartlara bakarsak kararsızlığa bağlı böyle düşünmekten dolayı gibi geldi bana. Evet, ayın 8'ine geldiğimiz zaman arkadaşlarım, evet parayla ilgili güzel gelişmeler geliyor. Hatta bazı arkadaşlarım için hediye alma gibi durumlar da söz konusu olabilir. Ya da yarım kalmış bir işi artık tamamlamayı düşüneceksiniz arkadaşlar. Sağlam adımlar atacağınızı ya da sağlam bir işe adım atacağınızı söyleyebilirim. Daha çok böyle emek vermeniz gereken, arkasından gitmeniz gereken ve emeğinizin arkasından gerçekten güzel olayların gerçekleşeceğini söyleyen güzel bir karttır. Ayın 8'inde para şövalyesi geldi. Ayın 9'una geldiğimiz zaman arkadaşlar para konusunda eğer bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız bekleyin diyor. Doğru zaman değil. Paranıza sahip çıkın ya da böyle hayatınızda böyle sağlam gördüğünüz bir evliliktir. Çünkü evlilik de sağlam bir yapıdır arkadaşlarım. Toprak nedir? Toprak, para, altın ve çoğunlukla böyle maddi ve sağlam şeylerden bahseder. Kart da size diyor ki eğer böyle bir durum varsa paranıza sahip çıkın diyor arkadaşlarım. Cimrilik yapın diyor. Yani şu dönemde yapabileceğiniz en akıllıca yatırım paranıza sahip çıkmak, paranızı harcamamak olsa gerek diye düşünüyorum ki kart da aynı şekilde yorumluyor arkadaşlarım. Ayın 9'una geldiğimiz zaman lütfen paraya çok fazla harcamayın, biraz tutun diyor. Biraz cimrilik yapın diyor. Ya da hayatınızda böyle bir şeylerden vazgeçmeyi düşünüyorsanız doğru bir zaman değil, biraz zamana bırakın. Dört elle var olan şeyleri de sarılın diyor arkadaşlarım. Ayın 10'una geldiğimiz zaman kendinizi haklı gördüğünüz durumlar söz konusu. Belki bazı arkadaşlarım şimdi şöyle bir durum da geldi aklıma. İş hayatlarından memnun olmayan, çalışan boğa burcuysanız arkadaşlarım belki üstlerinizle problem ya da iş arkadaşlarınızla problem yaşıyor olabilirsiniz. Belki kendinizi haklı gördüğünüz, haksızlığa uğradığınız durumlar söz konusu olabilir. Ya da aile içerisinde babayla alakalı durumlar ya da sizden büyük bir eril bir kişinin bencillik yaptığını düşünüyor ve haksızlığa uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlarım.
Ama kart diyor ki hani haklısınız. Evet, haklı görüyorsunuz kendinizi ve o şekilde adım atıyorsunuz. Haklısınız da zaten ama karşıdaki insanlar birazcık politik davranıyor olabilirler. Çünkü bakın hepsi sağlam ve kendi istekleriyle kılıçlarını bırakmışlar. Yarın dönüp o kılıçları alıp tekrar savaşmayacakları ne malum diye soruyor kart aynı zamanda arkadaşlar. O yüzden eğer stratejik durumlar söz konusuysa bu evlilik hayatı olabilir, iş hayatı olabilir. Sizden büyük, belki bazılarımız eşlerimizden bu şekilde davranışlar alıyor olabiliriz. Soğuk davranışlar, mesafeli duruşlar gibi sonuçlar alıyor olabiliriz. Biraz canımızı sıkıyor olabilir bazı arkadaşlarım için. İlişki hayatında problem yaşayan arkadaşlar için. Evet, bunun yanı sıra güzel şeyler söylemek istiyorum ama her seferinde daha farklı kartlar çıkıyor. Şeytan kartı diyor ki dikkatli olun diyor arkadaşlar. Ayın 11'ine geldiğimiz zaman çok dikkatli olmanız gereken durumlar söz konusu olabilir. Çünkü psikolojik olarak bile kendi kendimizi aşağıya düşürebiliriz, modumuzu düşürebiliriz. Ya da istemsizce bazı arkadaşlarım belki de istemsizce birine karşı bir şeyler besliyor olabilir. Nasıl oluyordur? Şöyle söyleyeyim. Birine aşık olmuşsunuzdur, karşılığı yoktur, platoniksinizdir ya da arkadaşlar eski bir aşka takıldınız, onu düşünüp sürekli bir şekilde ya da eskiye takıldınız, eskiyle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ama ben burada çoğunlukla bir üst seviye bir kişinin, bir baba olabilir, bir patron olabilir, bir eş olabilir. Onunla alakalı yaşanan sıkıntılardan bahsedebiliriz. Bakalım. Evet. Ya da iş kurmak isteyen arkadaşlarım için iş kurmak istiyorsunuz ama elinizin kolunuzun bağlı olduğu durumlar söz konusu olabilir. Ama hava durumu değişiyor ayın 12'sinde. Yuppi! Çok sevindim arkadaşlar. Sahip olduklarınıza şükredeceğiniz bir gün olacak. Kendimizi iyi hissedeceğimiz, iyi ki yaptım dediğiniz durumlar söz konusu olacak. Evinize, eğer eşiniz varsa eşinize, çocuklarınıza şükredeceğiniz, işinize şükredeceğiniz, ama bunu yaparken de bunları koruma altına almak isteyeceğiniz bir gün olacak ayın 12'si. Ayın 13'üne geldiğimiz zaman arkadaşlarım Değnek Prensi ile böyle hızlı, telaşlı haberler alabiliriz. Böyle çok hızlı gelişmeler söz konusu olabilir. Hızlı bir günden bahsediyoruz. Hızlı gelişmelerin olacağı bir günden bahsediyoruz arkadaşlarım. Ve ayın 14'üne geldiğimiz zaman şans sizden yana arkadaşlarım. Güzel gelişmeler olacak. Şanslı bir gün. İstediğiniz her şey vuku bulabilir. Bunun yanı sıra arkadaşlarım çok çalışıp çok da çaba sarf etmeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. Hava durumu artık yavaş yavaş değişiyor arkadaşlarım. Belki de dikkat etmemiz, bu arada ayın 11'ine çok dikkat ediyoruz. Her türlü insanlarla olan ilişkimize, iletişime çok dikkat etmemiz gereken durumlar söz konusu ayın 11'i arkadaşlar. Ama 12'sinde bakıyoruz ki her şey düzelmiş. O yüzden çok iyi yöneteceğiniz bir ayın 11'i olacak gibi geliyor bana.
Ayın 14'üne geri geldiğimiz zaman arkadaşlar dediğim gibi ayın 13'ünde güzel, telaşlı, hızlı geçecek bir günün ardından güzel gelişmeler, duygusal olarak kendimizi mutlu hissedeceğimiz, belki bazılarımız işte kendimizi gösterebileceğimiz durumların olabileceğini, belki de çok fazla çalışıp emek vereceğimiz, kendimizi geliştirmemiz gereken durumların söz konusu olabileceği bir gün olacak. Ama şöyle geneline baktığımız zaman ayın 14'ünde güzel gelişmelerin, güzel durumların olacağını söyleyebiliriz. Evet, bakın büyücü kartı. Aklımızda böyle işle ya da aşk hayatımızda, aşkta böyle karşılıklı güvenin olduğu, eğer ilişki hayatında böyle gerçekten kendimizi iyi hissettiğimiz durumlar söz konusu olabilir. Mutluyuz. Hatta sonsuzluk işareti 4 element vardır. Güçlü enerjilerin içinde bulunduğu bir karttır. Büyük Arkana'nın en güçlü etkiye sahip olan kartlarından bir tanesidir. Ve bize der ki hayatında güçlü enerjiler istiyorsan zaten onlar senin ayağının altında, elinin altında. Sen sadece istemekle yetin. Yani olmazları olduran bir kart. Belki de emek verdiğin, çabaladığın, ileriye dönük planlar yaptığın durumda güzel gelişmelerin olacağını da müjdeler. İlişki hayatında da dediğim gibi karşılıklı güveni temsil eder. Mutlu bir hayattan, güzel bir hayattan bahseder. Belki hoşlandığınız biri varsa karşılık bulabilirsiniz. Hiç ummadığınız anda karşınızdaki insan size açılabilir. Yani güzel böyle duygusal anlamda ya da gerçekten iş anlamında. Şunu da söyleyeyim, bazı arkadaşlarım için eğer çözüm bulamadığınız bir konu varsa, şu işin içinden çıkamadığınız, problem yaptığınız, depresyona girdiğiniz, hatta o kadar kötü, kendinizi kötü hissettiğiniz ayın 11'inde her şeyin çaresini buluyorsunuz. Hatta çözümünü de beraber buluyorsunuz diyebilirim. Güzele gidecek bir gün olacak. Sizin şanslı gününüz bu arada. Bugünü çok güzel, bu iki günü çok güzel geçirmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Ayın 16'sına geldiğimiz zaman böyle bazı konularda evet ürettiğiniz, belki de bazı arkadaşlarım iş hayatında güzel sonuçlara varmak için güzel çözümler bulmuş olabilirler. İlham kaynağı gelmiş olabilir. Kendilerini iyi hissettikleri bir gün olduktan sonra ayın 16'sına geri dönüyorum arkadaşlar. 15'inden bir türlü atlayamadım. Ayın 16'sına geldiğimiz zaman böyle gerçekleşmesini beklediğimiz durumlar söz konusu. Biraz geciktiği için biraz umudumuzu kesebiliriz. Ama kart ne der biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer emek vermeye devam ederseniz her şey daha güzel ve daha iyiye gidecek der. Hani her şey sizin elinizde. Eğer emek verirseniz ve o şeyi istediğiniz için gerçekten çaba sarf ederseniz istediğiniz her şeye gerçekten dört elle sarılabilirsiniz diyor arkadaşlarım. Ama beklememiz gereken bir gün, hani bekleme enerjisinin aktif olacağı bir gün olacak ayın 16'sı.
Ayın 17'sine geldiğimiz zaman yine bir kararsızlık, neyi nasıl yapacağımızı pek bilememe, kafa karışıklığı, önümüzü görememe gibi durumlar söz konusu olabilir. Ve kart size ne diyor biliyor musunuz arkadaşlarım? Bakın el kol bağlı değil, öyle bir bağdaş kurmuş oturuyor o kadın ama gözleri kapalı. Kılıçlarla kendini koruması gereken, yani eğer bir tehlike görüyorsanız çevrenizde, belki bazı arkadaşlarım iş kurmayı düşünüyorsa, ortaklı işler yapacaksa, önünüzü göremiyorsanız, özellikle de bu pandemi döneminde önünüzü göremiyor ve işle alakalı atılım yapacaksanız, kart diyor ki eğer önünüzü göremiyorsanız bir atılım yapmayın, bir yatırım yapmayın diyor. Ya da bir şey satın alacaksanız almayın. Çünkü bir önünüzü görün, bir sakinleşin, bir böyle stratejinizi çok iyi yapın arkadaşlarım. Yani ayağınız yere sağlam bassın. İleriye dönük planlarınızı çok iyi yapın. Ona göre harekete geçin. Şu an bekleme enerjisi biraz daha aktif. 2 gün üst üste bakın 16 ve 17'si bekleyin diyor. Neyi yapmak istiyorsanız bununla alakalı doğru zaman değil ve bekleyin dediği durumlar söz konusu olacak. Bekleme enerjisinin olacağı, böyle kendinize zaman ayıracağınız bir gün olacak aynı zamanda. Ayın 18'ine geldiğimiz zaman böyle belki geçmişten getirdiğiniz, belki de yaptıklarınızla alakalı pişmanlıklar yaşayacağınız bir gün olabilir. Böyle düşünüp keşke böyle olmasaydı, keşke şunu şu şekilde yapsaydım, şuna şu şekilde emek verseydim gibi düşünceleriniz olabilir. Herhangi bir şey yüzünden bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Ama kartın size tavsiyesini biliyor musunuz arkadaşlar? Üzerinizdeki pelerini çıkartın. Evet, kazanımlarınız var. Evet, kaybettikleriniz var ama kart ne diyor biliyor musunuz arkadaşlarım burada? Tecrübe her şeydir. Yaşanmışlıklar evet güzeldir, geçmişte kalmıştır ama bizim için tecrübe her şeydir. Bundan sonraki yol haritamız tecrübedir. Ve bunu çok iyi değerlendirmemiz gereken bir gün olacak. Eğer böyle pişmanlıklarınız, keşkeleriniz varsa arkanıza bakmak yerine pelerini çıkarıp önünüze bakmak en güzeli olacak. Çünkü evet 3 kupa devrildiyse ikisi ayakta. Çok kaybedilmiş de bir şey yok. Hayatımızı böyle yeniden sıfırlayıp yeniden kurabilecek güce sahibiz. Zaten siz boğa insanları, boğa burcu kişileri ne yapar? Yok eder, tekrar yeniden inşa eder. Gerçekten bazı şeyleri isterseniz güzel şeyleri en güzel şekilde inşa edip o hayatı kendiniz zaten kurup içinde en güzel yaşayacak olan da sizsiniz arkadaşlar. O yüzden pişmanlıklara yer vermeyelim. Gelip geçici bir duygu. Belki önünüzü göremediğiniz, kararsızlık yaşadığınız bir durum yüzünden pişmanlıklar yaşayabiliriz. Evet, korku enerjisi çalıştırıyoruz bir yandan da. Eğer böyle temkinli olduğumuz durumlar varsa aslında kötü bir duygu değildir. Çok severim. Burada zafer kazanmış. Bakın diğer çubukları arkada bırakmış. Onlar hepsi birer düşman olarak gördüğümüz zaman hepsinin önüne geçmiş, zaferi kazanmış ama yine de temkinliyiz. Özellikle sağlığımıza çok dikkat etmemiz gereken bir gün olacak ayın 19'unda arkadaşlarım. Sağlığımıza dikkat ediyoruz ve bunun yanı sıra böyle temkinli oluyoruz. Dikkat, dikkat her şeydir yani. Temkinli olmak çok güzeldir arkadaşlarım. Evet, ben zaferimi kazandım ve bu zaferimi koruyacağım diyorsun. Bundan güzeli var mı? Yok.
Ayın 20'sine geldiğimiz zaman aileyle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ailenin maddi sorunları olabilir. Belki aileden gelecek olan miras, nafaka gibi durumlar söz konusu olabilir. Belki bazı arkadaşlarım için aileleriyle mutlu, güzel, huzurlu bir gün geçirme durumları da söz konusu olabilir ayın 20'sinde. 4, 8, 12, 16, 20. Evet, 20. Ayın 21'ine geldiğimiz zaman hızlı, telaşlı haberler, acil böyle çözüm bulunması gereken durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Ve sonrasında bu haber sonrasında kutlamalar yapıyoruz ayın 22'sinde. Arkadaşlarımızla, eşle, dostla güzel kutlamalar yapıyoruz. Pandemi var arkadaşlarım, yine de böyle mesafeyi korumak bize her zaman iyi gelir. Belki de sevdiklerimizi korumanın en güzel yönü insanlarla aramıza mesafe koymaktır. Ama böyle kutlayacağımız bir durum da var. Hani eşimizle, dostumuzla söyleyemedim. Dostumuzla, arkadaşlarımızla güzel böyle kutlamalar yapacağımız bir gün olacak. Ayın 23'üne geldiğimiz zaman arkadaşlar böyle evet kutlamalar yapıyoruz ama hani belki bir sorumluluklardan kaçıyoruz. Belki hile, ihanet gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da çevremizde bize böyle davranan, söz verip sözünü tutmayan bir kişi olabilir. Ya da biz artık bazı şeylerden vazgeçiyor olabiliriz. Sorumluluk almak istemiyor olabiliriz. Ve ayın 24'üne geldiğimiz zaman yeniden bir şeyleri şekillendireceğiz arkadaşlar. Yani hayatımıza yeniden sıfırdan başlama kararı alacağız. Belki bize karşı yapılan şu durum yüzünden arkadaşlarımızın içerisinde ya da çevremizde bize karşı samimi olmayan, samimi duygular beslemeyen, yapmacık hareketlerle, yapmacık hareketlerle hayatımıza adapte olmaya çalışan insanları artık bir kenara bırakıp önümüze böyle bakarak her şeye yeniden başlayabiliriz. Belki bazı arkadaşlarım içinse kandırma, kandırılma gibi durumlar söz konusu olabilir. Ayın 23'üne çok dikkat edelim arkadaşlar. Evet, ayın 24'üne geri dönüyorum arkadaşlarım. Ayın 24'ünde her şeye sıfırdan başlama kartı geldi. Yani Joker kartı 0 numaralı karttır ve kartın bize anlatmaya çalıştığı şey, evet sıfırdan bazı şeylere başlamak istiyorsunuz ve halinizden de gayet memnunsunuz ama kart size ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Önünüzü görmeden adım atmayın diyor. Bakın ayağınızın bir adım sonrası uçurum ve siz havaya bakıyorsunuz ve kart size diyor ki kesinlikle ama kesinlikle önünüzü görmeden hareket etmeyin. Sizi uyaran insanlar var çevrenizde, özellikle aileniz var ve ailenizi görmezden geliyorsunuz. Ailenize bir kulak verin, onları dinleyin, ona göre hareket edin. Evet, şu an hayatınızdan memnun olabilirsiniz ama her şey sizin istediğiniz gibi ya da görmek istediğiniz gibi olmayabilir arkadaşlar.
Ayın 25'ine geldiğimiz zaman böyle kendi içimize döneceğimiz, kendi kendine arayış içerisinde olacağımız, böyle baş edemediğimiz sorunları çözmeye çalışacağımız bir gün olacak arkadaşlar. Kendi içerimizde böyle bazı soruları cevaplandırmaya çalışacağımız bir gün olabilir. Evet, bolluk bereket bizimle beraber. Ayın 26'sı mıydı? Evet, ayın 26'sına geldiğimiz zaman bolluk bereket bizimle beraber. Bekar olan arkadaşlarım evlenebilirler bu arada. Karşılarına böyle güzel kısmetler çıkabilir. Evli olan arkadaşlarım, çocuk isteyen arkadaşlarım çocuk haberi alabilirler. Hayatlarıyla alakalı güzel gelişmelerin olacağını söyleyebilirim. Şanslı gününüz. Hani para, maddi, manevi güzel olaylarla karşılaşacağınız, kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, bolluğun, bereketin hayatınıza aktığı bir gün olacak arkadaşlarım. Belki bazı arkadaşlar maddi sıkıntı çekiyorsa bu sıkıntıya cevap verecek güzel olaylar olacak. Belki bazı arkadaşlarım duygusal hayatlarında böyle güzelliği çekmek istiyor. O da olacak. Aynı zamanda güzelliğin, yakışıklılığın, zerafetin kartıdır. Öyle böyle değil, göz dolduracağınız bir gün olabilir ayın 27'si. Doğru mudur? 25, 26, 27. Evet. 25, 26, pardon 27 burada. Wow, iki kart yan yana, ne kadar güzel. Dünyalar kartı. Bu arada bazı arkadaşlarım estetik yaptırmak istiyorlarsa güzel bir gün bu arada şu ayın 26'sı. Yani güzel enerjiler, güzel etkiler var. O gün yaptırabilirsiniz. Ayın 28'ine geldiğimiz zaman güzelleşmek adına bakım da yaptırabilirsiniz bu arada. İlla estetik değil. Hani kendinize yöneleceğiniz, kendi güzelliğinize zaman ayıracağınız bir gün olabilir. Evet, ayın 27'sine geldiğimiz zaman arkadaşlar, eğer bir konuda çözüm bulamıyorsanız birçok konuda çözüm bulabileceksiniz. Hani birçok yönden bir soruyu, bir sorunu çözebileceğinizi söylüyor. Ya da böyle hayatınızla alakalı kararlar alacağınız, bu kararları alırken de güzel böyle sağlıklı kararlar alacağınız, bu kararlar sonrasında hayatınıza yeni bir soluk, güzel bir soluk getireceğinizi de söyleyebiliriz. Dünyalar kadar mutluluk sizi bekliyor arkadaşlarım. Belki de bazı arkadaşlarım için hayatlarındaki özel kişi bu kişi de olabilir. Boğa, Başak ya da Oğlak ya da bu siz de olabilirsiniz. Ama böyle bir kişinin desteğini alacaksınız arkadaşlar. Para konusunda gerçekten varlıklı, parayı çok güzel yöneten, size dost canlısı bir insandan bahsediyoruz. Kadın ya da erkek hiç fark etmez. Size gerçekten maddi manevi destek olacak bir kişinin desteğini alabilirsiniz. Özellikle de böyle her şeye yeniden başlama kararı aldığınız, sıfırdan başladığınız bir kişi olabilir. Bazı arkadaşlarım içinse bu kişi özel kişi olabilir. Evet, hayatınızda kimse yoksa bu kişiyle bir şeylere yeniden sıfırdan başlayabilirsiniz. Evet, bakın hemen sonrasında güzel teklifler var.
Ayın kaçıydı arkadaşlar? Bu arada atlamayalım. 28'i. 29'u yok. Ayın 1'ine geçeceğiz o zaman. 1 Mart'a geldiğimiz zaman böyle güzel teklifler, sağlam teklifler, güzel gelişmeler, parayla alakalı güzel gelişmelerin olacağını söyleyebiliriz. Ay çok güzel bir ay arkadaşlarım. Eğer iş hayatıyla alakalı böyle patronlarla, babalarla demeyeyim, babamızla, baba tarafıyla alakalı sorunlar gündeme gelirse, aileyle alakalı sorunlar gündeme gelirse onlar da çözülecek. Ama biraz zamana ve oldukça da böyle çalışmamız gereken, emek vermemiz gereken durumlar söz konusu olabilir. Bazı arkadaşlarım belki çalıştıkları işlerinden memnun değiller. Yeni iş kurmayı düşünüyorlar. Bu konuda böyle kararsızlık yaşayabilirsiniz. Ama günün sonunda, daha doğrusu ayın sonunda her şeyin güzele, iyiye gittiğini söyleyebilirim. Hem duygusal anlamda güzel şeyler olacak hem de arkadaşlarım. Bu arada maddi sıkıntı çeken arkadaşlarım için şuradaki kişi öyle bir maddi destek de sağlayabilir. Hani hayatınızdaki özel kişi olmayabilir. Size dosttur, sizi sever ve bir konuda size destek çıkmak isteyebilir ki iki kişinin desteğini alıyorsunuz arkadaşlarım. Bakalım meleklerimizin bize tavsiyesi nedir? Söyleyemedim. Meleklerimizin sevgili Boğa burcu arkadaşlarıma tavsiyesi nedir? Meleklerimizin sevgili Boğa burcu arkadaşlarıma mesajı nedir? Bakalım. Şubat ayıyla ilgili Boğa burcu. Bu arada kart kendine attı. İnancın kılıcının önünde, inancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Ne kadar güzel. Yeter ki inan. Ne yapmak istiyorsanız kendinize inanın, güvenin arkadaşlarım. Şimdi ikinci kartı çekeceğim çünkü ben çekmemiştim. O kendi attı. Güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi her şey her zaman. Evet, şimdi ve her zaman demiş. Kısacası arkadaşlar eğer bazı şeyler konusunda kararsızsanız, neye inanacağınızı bilmiyorsanız öncelikle kendinize inanmanız gereken durumlar, kararlı olmanız gereken durumlar söz konusu olabilir ki bu çok öncelikli kart çünkü kendi attı. Bunu da ben çektim arkadaşlarım. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi her şey ve her zaman dedi. Şimdi ve her zaman sevdiklerinizle güvendesiniz. Her şey gönlünüzce olsun sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.